Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yağmur tanrı Sevsin ve gökten alkandan Yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkes çiftimizden yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar bekliyor. İşte sizler için birbirinden özel tatil görüntüleri ve instagram paylaşımlarını takdim ediyorum. Eğer sizler de yağmur tanrısıysın ve Gökhan Erkan ile yeni haber bilgileri elde etmek istiyorsanız da gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.